Evet arkadaşlar, ünitemizin ikinci videosundayız. 19. ve 20. yüzyıl arasında siyasi olaylara bakacağız. 3. Selim dönemiyle başlayalım. 3. Selim dağılmanın ilk padişahıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki denge siyaseti uygulanmaya konulmuştu. Neydi denge siyaseti? Avrupa'daki çıkar çatışmalarından yararlanıp toprakları korumak. 3. Selim dönemindeki ilk siyasi olay Fransa'nın Mısır'ı işgali. Napolyon Bonaparte. Fransa Kralı Napolyon Bonaparte'ın amacı İngiltere'nin uzak doğudaki sömürgeleri bağlantısını kesmek. Osmanlı toprağına saldırır. Mısır'ı işgal eder. Peki İngiltere ve Rusya Akdeniz'deki bu Fransızların harekatına karşı ne yapacak? Osmanlı'ya yardım edecektir. Yani bu iki devlet Fransa'yı nerede istemeyecek? Akdeniz'de istemeyecek. Yardım edecekler. Akka kuşatmasında da Cezzar Ahmet Paşa'mız var, Sadrazam. Nizam-ı Cedid ordusuyla Napolyon'u durduracak. Yani hem bizim başarımız olacak hem de dış desteği alacağız ve Fransa Mısır'dan çekilmek zorunda kalacak. Paris Antlaşması'yla da Osmanlı'ya geri verecek. Peki bu ne demek? Hani dedik ya denge siyaseti. İşte bakın denge siyasetinin ilk başarılı örneği. Avrupa'daki çıkar çatışmaları devletler arasındaki Osmanlı'ya yardım edilmesi. Osmanlı'da başarısı var tabii ki. Fransa'nın Mısır'dan geri çekilmesi neden olacak. Denge siyasetinin başarıyla uygulandığını göreceğiz birlikte. İkinci olarak Sırp isyanı. Evet, milliyetçilik akımı dedik ya, Ege adaları üzerinden Osmanlı ülkesine girdi. İsyan eden ilk azınlık grubu Sırplardır arkadaşlar. Osmanlı'da isyan eden ilk azınlık grubu Sırplardır. Neden isyan ediyorlar? Milliyetçilik akımı, ulus devlet anlayışı, Avrupalı devletlerin Sırpları kışkırtması, desteklemesi, Osmanlı merkez yönetiminde yaşanan sorunlar. İsyan sürecinde Çarlık Rusya Osmanlı'ya savaş açacaktır. Savaş Osmanlı kaybedecektir ve Bükreş Antlaşması imzalanacaktır. 2. Mahmut döneminde Sırplara imtiyaz verilecektir. Evet, Bükreş Antlaşması'nın Osmanlı tarihi açısından önemi ilk isyan eden azınlık grubuna imtiyaz verilecektir. Ayrıcalık verilecektir. Yani Osmanlı'da milliyetçilik akımı doğrultusunda ilk imtiyaz elde eden devlet Sırplardır. İlk azınlık isyanı Sırp isyanıdır. İlk imtiyazı da onlar elde eder. Milliyetçilik akımına paralel. Geldik 2. Mahmut dönemine. 2. Mahmut döneminde Rum isyanı. İsyan eden ikinci azınlık grubu Rumlardır arkadaşlar. Birincisi Sırplardı, ikincisi Rumlar. Rumlardan kastettiğimiz Yunanlar. Peki neden isyan ediyorlar? Milliyetçilik akımı, ulus devlet anlayışı, Avrupalıların desteklemesi. Yunanlılarla Sırplar arasındaki, Avrupalı devletler arasındaki destek noktasında Avrupalıların Yunanlara karşı her zaman bir sempatisi vardır. Biliyorsunuz ki Rönesans süreci onların kendini geliştirme süreci, bilim ve sanatta ilerleme süreci eski Yunan eserlerinin incelenmesiyle oluşmuştu, ortaya çıkmıştı. O yüzden onlara göre, yani Avrupa'ya göre Yunanlılar Helen döneminin çocukları, hep bir sempatiyle yaklaşırlar ve destekleyecekler. İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi'nin de büyük destekleri olacak bu isyanda. Osmanlı'da kurulan ilk zararlı cemiyet, azınlıkların kurduğu ilk zararlı cemiyet, Etnik Eterya Cemiyeti. Filiki Eterya olarak da geçer. Rusların desteğiyle kurulan bir cemiyet. Amaçları ne? İstanbul merkezli Bizans'ı canlandırma projesi Megola İda. Yani bakarsak Yunanistan kurulacak ve Yunanistan'ın amacı da Megola İda olacak, Bizans'ı canlandırma. Gelişmelere bakalım. Enteresan olaylar karşılaşacak, göreceksiniz gelişmelerde. Öncelikle Yanya Valisi Tepedelenli Ali Paşa Rumların faaliyetlerini 2. Mahmud'a bildirir. Rumlar isyan sürecindedir der. Mahmud da inceleme yapması için Nikola Mazuri adlı bir Rum'u görevlendirir. Bu Rum da ne yapar? Taraflı bir araştırma ve rapor sunar. Der ki Nikola, Rumların sadık olduğu, Tepedelenli'nin haksız olduğunu söyler. Yani padişahı kandırır. Padişah da bunun üzerine Tepedelenli yanlış haber vermekten dolayı görevinden alır. Tepedelenli de bunu isyan edecektir. İşte bu Tepedelenli'nin isyanı fırsat bilen Rumlar ilk olarak Eflak bölgesinde isyan çıkartacaklar. Amaçları Rusların desteğini alabilmek ama Ruslar Eflak'taki isyanı fazla desteklemeyecek ve ilk isyan bu şekilde bastırılacak. Ama Avrupalı devletlerin desteğiyle ikinci isyan Mora Yarımadası'nda başlayacak. Avrupalılar da yardım gönderecek, özellikle İngilizler. Mora'daki isyan Eflak'a göre daha sert bir isyan olacak ve Mahmut bu isyanı bastıramayacak. Bastırabilmek için ne yapacak? Mısır Hidiv. Hidiv Mısır valisinin kullandığı ünvandır arkadaşlar. Mısır valisi, yani kendi valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım isteyecek. Yani görün Osmanlı merkez yönetimindeki hep durumu. İsyan bastırılamıyor. Merkez valisinden yardım istiyor Kavalalı'dan. Peki bir valinin görevine yardım etmek doğal olarak ama Kavalalı'nın yardım etmede şartları var. Kavalalı Mehmet Ali Paşa, yani Mısır valisi diyor ki Mahmud'a, Mora ve Girit valiliklerini emrime verirsen sana yardım ederim diyor. Mahmud çaresiz bu şartı kabul ediyor. Ve oğlu Süleyman Paşa'yı, Kavalalı Mehmet Ali Paşa, oğlu Süleyman Paşa'yı yardıma gönderiyor. Ve Mısır'dan gelen destekle Osmanlı Mora'daki isyanı bastırma sürecine giriyor. Peki Avrupalılar bu süreci nasıl değiştirecekler? 1827 yılında Navarin'de İngiltere, Fransa, Rusya bir araya gelecek. Osmanlı-Mısır ortak donanmasını yakacak arkadaşlar. Navarin baskını. Amaç ne? Yunanların bağımsızlığını sağlamak.
Navarin baskınından bir yıl sonra Ruslar Osmanlı'ya savaş açacak. Osmanlı savaşı kaybedecek. Yani Osmanlı istemeye istemeye barış teklifinde bulunacak. İstemeye istemeye bir şey kabul edilecek. Evet, anlaşmanın ismi Edirne Anlaşması'dır. İstemediği nedir hocam Osmanlı'nın? Evet, Osmanlı'dan ilk bağımsızlık kazanan grup Rumlar olacak arkadaşlar. Yunanistan bağımsızlığını kazanmıştır. Dikkat! İlk isyan eden grup Sırplardır ama ilk bağımsızlığını kazanan Yunanlardır. Anlaşma Edirne Anlaşması'dır. Sırbistan'a özellik verilir, Eflak Boğdan'a da imtiyaz verilir. Özellik yarı bağımsızlık, imtiyaz ayrıcalık. Rus ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçecektir. Çarlık Rusya'ya savaş tazminatı ödenecektir. Evet, Edirne Anlaşması Osmanlı tarihi açısından Yunanistan'ın bağımsızlık kazanmasıyla sonlanacaktır. Evet, Osmanlı istemese de Yunanistan'ın bağımsızlığını kabul edecektir. İlk bağımsızlık kazanan grup Yunanlardır. Unutmayalım. Peki Kavalalı sonuçta mı sözde mi? Mısır valisi Kavalalı. Evet, isyan ettiğine göre hocam sözde, sonuçta değil. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı neye benzer? Düzmece Mustafa isyanına benzer, Şehzade Mustafa isyanına benzer, Cem Sultan olayına benzer. İç isyan dış soruna dönüşecektir. Önemli midir? İşte önemlidir. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı bir iç isyandır ama uluslararası bir soruna dönüşecektir. Neden isyan ediyor? Osmanlı merkez otoritesi zayıf. Bunu söylemeye gerek var mı? Var. Mısır valisinin aşırı güçlenmesi var. Arkadaşlar bu valiyi güçlendiren bir olay var. İsterseniz ona da bahsedelim. Vehhabi hareketi. Nedir Vehhabi hareketi? Özellikle bu Arap Yarımadası'nda ortaya çıkan bir hareket. İslam'ın gereklerini yerine getirmeyenlerin katli, mallarının yağmalanması vaciptir der. Yani İslam'ı dört dörtlük yaşamayanların canlarını da alabilirsinizdir, mallarını el koyabilirsinizdir. Bu Arabistan'da çıkan bir akım Vehhabi hareketi. Doğal olarak Müslüman bölgelere de yayılacak. Mısır valisi bu hareketi bastıracak. Bu hareketi bastırması İslam dünyasında Kavalalı'nı ön plana çıkaracak. Ve Vehhabilerden Mekke'yi geri alacak arkadaşlar. Kavalalı'nın güçlenmesi. Evet. Peki Kavalalı aynı zamanda ne yapıyor? Ordusunu da modernize ediyor. Özellikle Fransa'dan getirtilen uzmanlar Mısır'daki Osmanlı ordusunu modernize edeceklerdir. Ordu olarak da güçlüdür. Evet, isyan sürecinde kendisine vaat edilen Mora ve Girit valilikleri verilmeyecektir. Suriye valiliğini isteyecektir, verilmeyecektir. Sadrazamlık bekleyecektir, yapılmayacaktır. Toplamında ne olacak? Vali doğrudan İstanbul'a yürüyecek. Yani 2. Mahmud'un üzerine yürüyecek. Evet, Mısır valisi İstanbul'a yola çıkar. Amacı Osmanlı tahtını ele geçirmek. Kütahya'ya kadar da ilerler. 2. Mahmud durduramaz bu Kavalalı'yı. Ne yapacak? Direkt yardıma getirecek. Yani sorun artık Osmanlı sorunu olmaktan çıkacak. Uluslararası sorun olacak. İsyanı bastıramayan 2. Mahmud ne yaptı?
İlk olarak İngilizlerden yardım istedi. İngilizlerin cevabı, bu sizin iç sorununuz Osmanlı Devleti. İç sorunuza biz karışmayız diyecek. Yardım etmeyecek. Fransızlardan yardım isteriz. Fransızlar bırakın yardımı, Kavalalı'yı destekleyecek. Biliyorsunuz ki Kavalalı'nın ordusunu dizayn eden onlardı. Denize düşen kime sarılır? Ruslara sarılır. Denize düştük. Ruslardan yardım isteriz. Ruslar geri çevirmez. Ruslar kabul eder. Ve Ruslarla biz ikinci ittifak anlaşmamız olan Hünkar İskelesi Anlaşması'nı imzalarız. Peki bizim Rusya ile yakınlaşmamız doğal olarak hangi devletleri rahatsız edecek? Karışmam diyen İngiltere'yi, Kavalalı destekleyen Fransa'yı rahatsız edecek. Hemen ikisi devreye girecek ve Kavalalı'yı durduracaklar. Devlet ile vali arasında, yani 2. Mahmud ile Kavalalı arasında Kütahya Anlaşması imzalanacak. Osmanlı'da başka örneği yok. Devlet vali arasında imzalanan anlaşma. Peki bu anlaşma nedir? Kavalalı'nın durdurulmasıdır. Kavalalı'ya ne verilmiştir? Adana, Cidde, Suriye valilikleri verilmiştir. Ama bu Kavalalı'yı durdurur mu veya Kavalalı'yı için yeterli mi onu bilmiyorum. Bakacağız. Ama İngiltere, Fransa direkt Osmanlı Rusya ile yakınlaştığı için olayı çözüyor arkadaşlar. Dikkat edin. Yardım etmiyorlar. Ruslar yardım etmeyi kabul ediyor. İki devlet direkt devreye giriyor. Burada Osmanlı'nın üzerindeki oyunlar. Evet, Mısır sorunu nasıl bir soruna dönüşecektir? Bu olaydan sonra uluslararası bir soruna dönüşecektir. Peki Ruslar bize yardım ederken hangi anlaşma imzalamıştır? Hünkar İskelesi. Rusya ile yapılan ikinci ittifak anlaşmasıdır. İlki 1724 İstanbul Anlaşması'ydı. İran topraklarını paylaşmıştır. İkincisi Hünkar İskelesi Anlaşması. Bir tane daha var. O da Birinci Dünya Kurtuluş Savaşı'nda Moskova Anlaşması'dır. İnkılap tarihinde anlatmıştık. Evet. Peki bu anlaşmayla ne olacak? Ruslar boğazlardan serbestçe geçiş hakkı elde edecek. İşte İngiltere ile Fransa'nın tepki verdiği veya istemediği durum bu. Rusların boğazlardan serbestçe geçmesi. Nereye geçer Ruslar boğazlardan? Akdeniz'e. İster mi İngilizler? Asla. Peki nedir bu Hünkar İskelesi'nin önemi? Osmanlı boğazlardaki egemenlik hakkını son kez kullanmıştır. Osmanlı boğazlardaki egemen devlet olma hakkını son kez kullanmıştır. Çünkü anlaşma 8 yıl geçerlidir. 8 yılın sonucunda boğazlar Avrupalılar tarafından konuşulacaktır. Boğazlar artık uluslararası bir sorun olacaktır. Evet, Hünkar İskelesi Anlaşması. Tabii ki bu anlaşmaya en çok tepki veren İngilizler. İngilizler diyorlar ki aman diyorlar, Osmanlı'daki haklarımız var, ayrıcalıklarımız var, etkimiz var. Bunları daha da güçlendirmemiz lazım. Ne yapacağız? Hemen Osmanlı ile bir anlaşma imzalıyorlar. Balta Limanı Anlaşması. İngiltere ile Osmanlı arasında imzalandı. Neden? Osmanlı Rusya yakınlaşması ve İngilizlerin çıkarlarını devam ettirmek istemesi. Bu anlaşmayla ne olur? Ya, bu anlaşmayla şu olur esasen. Osmanlı kendi tüccarından daha düşük vergi alacaktır İngiliz tüccarından arkadaşlar.
Osmanlı tüccarı 3 akçe vergi öderken, örnek veriyorum, İngiliz tüccarı 1 akçe vergi ödeyecek. Yani İngiliz tüccarına daha düşük gümrük vergisi uygulanacak. Bu ne demek? Kapitülasyonların genişletilmesi demek. Bu ne demek? Osmanlı pazarlarının İngilizlerin eline geçmesi demek. Artık Osmanlı bu anlaşmadan sonra İngilizlerin açık yarı sömürgesi haline gelecektir. Evet, Kavalalı isyanı. Kavalalı'yı durdurabildik mi? Biraz durdurabildik galiba. Şimdi geldik Fransızların siyaseti demiştik ya, Akdeniz. Fransızlar nereye işgal edecek arkadaşlar? Cezayir'i. Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki ilk toprak kaybı Cezayir'dir. Cezayir'i Fransa işgal eder. Diğer toprak kayıplarına bakalım bu arada. Tunus'u da Fransızlar işgal eder. Mısır'ı İngilizler işgal edecek. Trablusgarp'ı da İtalyanlar işgal edecek. Evet, ilk toprak kaybı Cezayir'dir. Son toprak kaybı İtalyanlara verildi. İşgal edilmedi diyelim. Uşi Antlaşması'yla verdik İtalyanlara Trablusgarp'ı. Evet, dedik ya Mısır valisini ne yaptık? Durdurabildik mi? Hayır, Mısır valisini durduramadık. Sadece biraz duraksattık. Nizip Savaşı yine 2. Mahmut'la Mısır valisi arasında yapılır. Savaşlar sırasında Mahmut ölür. Sultan Abdülmecit Avrupa'nın desteğini ister bu valiye karşı. Artık Mısır sorunu Osmanlı sorunu olmaktan çıkmış, uluslararası sorun olmuştur ve Londra Konferansı düzenlenecektir bu dönemde. Evet, şimdi 2. Mahmut dönemindeki ıslahatlara bakalım. Mahmut dönemindeki ıslahatlar. Evet, ilk olarak Senedi İttifak. Duyarsınız, soru gelir. Kimler arasında imzalanmıştır? 2. Mahmut ile Ayanlar. Ayan ne demektir hocam? Ayan taşradaki yer yönetici demektir. Hani bir sistemimiz vardı, iltizam. Açık ihale sunuyorduk toprak gelirlerini. Alan kişi mültezim. Bu ne oldu? Sürekli olmaya başladı. Peki süresi 5 yılken ne oldu? Ömür boyuna kadar gitti. Ömür boyu kiralayan ne oldu? Taşranın yerel gücü oldu. Biz o iltizam sistemiyle güçlenen taşradaki yöneticiye ne diyeceğiz? Ayan diyeceğiz. Ve çok güçlenecekler. İşte Mahmut'la bunlar arasındaki imzalanan sözleşmeye biz Sened-i İttifak deriz. Neden? Osmanlı merkez yönetiminde bozulmalar var. Ayanlar güçleniyor. Ve bir tane ayan var. Rusçuk ayanı. Alemdar Mustafa Paşa. 3. Selim biliyorsunuz ki Kabakçı Mustafa isyanı öldürülür. Yeniçeriler saraydaki Mahmud'u da öldürmek ister. Ama Rusçuk ayanı Alemdar Mahmud'un hayatını kurtarır. Mahmud da bunun karşılığı onu neye getirecektir? Sadrazamlığa getirecektir. Sadrazamın çalışmaları da bu Sened-i İttifak'ta etkili olacaktır. Peki nedir önemi? Padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk belge Osmanlı'da Sened-i İttifak'tır. Dikkat! Ayanlara karşıdır. Sakın halka karşı derse o Tanzimat Fermanı'dır. Soruyu şöyle soracağım. Osmanlı Devleti'nde padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk belge Sened-i İttifak. Doğrudur. Osmanlı Devleti'nde halkın padişahın halka karşı yetkilerini kısıtlayan ilk belge Tanzimat Fermanı olacaktır. Lütfen ayanlara karşı kısıtlayan Sened-i İttifak, halka karşı kısıtlayan Tanzimat. İlk kez kısıtlayan belge Sened-i İttifak.
Evet. Evet, burada Mahmut ayanların gücünü kabul edecek. Örnek, ayanlara danışmadan bölgelerde vergi koymayacak. Ayanlar resmiyet kazanacak. Yani padişah ayanların gücünü kabul ediyor, varlığını kabul ediyor ve onlara danışmadan bölgede vergi koymayacağını kabul ediyor. Peki amaç ne? Bazen padişahlar uygular, devlet uygular. Taviz vereceksiniz, kontrol edeceksiniz, sonra yok edeceksiniz. Amacı kontrol altına almaktır. Aldığı vakit ne olur? Göreceğiz. Evet, Senet İttifak. Osmanlı'da padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk belge. Geldik yönetim alanındaki ıslahatlarına. Divan-ı Hümayun kaldırılır, nazırlıklar kurulur. Neydi Divan-ı Hümayun? Osmanlı Devleti'nde siyasi, askeri, ekonomik sorunların görüşüldüğü en üst mahkeme, yasama organı, yürütme organı, yargı organıydı değil mi? Hatta geçen seneki soruda ne diyordu? Hangisi divanın özellikleri arasında yer almaz diye bir soru vardı. Divan sadece Osmanlı Devleti'nde tahta kimin geçeceğiyle ilgili herhangi bir neyi yoktur? Yetkisi yoktur. Unutmayın, geçen sene bunu sordular. İşte o divanı kaldırdılar, nazırlıklar, batı tarzı bakanlıklar kurulacaktır. Hatta bakanlıklar ikiye ayrılacak. Hariciye ve dahiliye, İçişleri ve dışişleri olarak ikiye ayrılacak arkadaşlar. Eyaletler illere ayrılmıştır. Artık Osmanlı'da eyalet kavramı ortadan kalkar, illere ayrılır ve illere merkezden vali atanır. Köy ve mahallelerde muhtarlıklar kurulur arkadaşlar. Dedik ya, ayanları kontrol altına almak istemişti. Aldıktan sonra ne yapar? Ayanlığı kaldırır. Memurlar fes ve pantolon giymesi zorunlu hale getirilir. Padişah portreleri devlet dairesine astırılır. Hatta o dönemde halk arasında ne olarak da bilinir 2. Mahmut? Cavur Padişah olarak da anılır. Resmi gazete çıkartılır. Takvim-i Vakayı Osmanlı'nın ilk resmi gazetesi. Yani tektir zaten. Osmanlı'daki resmi gazetenin ismi Takvim-i Vakayı'dır. Sonra yarı resmi gazete, özel gazete. Bunlar edebiyatta karşınıza çıkacak. Posta, polis ve karantina teşkilatları kurulur. Karantina günümüzde de çok gündemde. Mali ve askeri amaçlı ilk nüfus sayımı yapılır arkadaşlar. Sadece erkekler sayılır. Vergi verecekler ve asker alınacaklar noktasında. Bir de mühür tezkeresi. Bir sosyal iki sorusudur bu. İstanbul'daki nüfus aşırı artar. Bunun önüne geçebilmek için de bir tezkere çıkartılır. İsmi de mühür tezkeresidir. Nedir bu tezkerenin ismi? Pasaport uygulamasıdır arkadaşlar. İstanbul'a giriş çıkışlar pasaportlu olacaktır. Ve müsaadere usulü kaldırılır. Neydi müsaadere? Mal zapt etmeydi, özel mülkiyet. Hep bahsettik. Şimdi eğitim alanında yapılan ıslahatlar önemli yine bir bölüm. İstanbul'da ilköğretim zorunlu hale getirilir. Avrupa'ya ilk öğrenciler gönderilir. Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettiğimizi yine görün. Enderun Mektebi kapatılır, Mektebi Maarif Adliye açılır. Yine devlet adamı yetiştireceğizdir. Mektebi Tıbbiye Tıp Okulu, Mektebi Harbiye Harp Okulu açılır. Rüştiye Ortaokul, İdadi Lise açılır. Burada Mustafa Kemal'in Mektebi Harbiye'de olduğunu unutmayın. Yine Osmanlı'da Batı tarzı müziğin serbest bırakıldığını görün. Bu da üniversite sınavında sorulan bir soru. Mızıka Hümayun Okulu açılır arkadaşlar. Diğer ismiyle Bando Okulu açılır. Batı tarzı Müzik serbest bırakılacaktır. Ekonomi alanındaki ıslahatlar, yerli malı kullanmak lazım kapitülasyonlara karşı, Balta Limanı'na karşı. Yerli tüccarlar esnaf için gümrük vergilerini tekrar düzenleyin. Ordu ihtiyacı için feshane açın. Kumaş ve çuha fabrikalarını açın. Devlet adamları buradan giyinecek diye zorunlu tutun. Tımar sistemine son verelim. Evet. Tımar sistemine son veren 2. Mahmut'tur. Devlet adamlarına da maaş bağlayın arkadaşlar. Geldik askeri alandaki ıslahatlara. Evet. Öncelikle dedik ya Alemdar 2. Mahmud'un hayatını kurtarmıştı. Sadrazamlığa gelmişti. Alemdar da Batı tarzı askeri ocak, yani Osmanlı'nın ordusunu modernize etmek isteyen bir düşünceye sahip. Batı tarzı bir ocak oluşturur. Sekban-ı Cedid Ocağı. Alemdar Mustafa Paşa'nın ocağıdır. Bu ocağa kimler tepki verir? Yeniçeriler. Kaldırır. Alemdar'ı öldürür. İkinci Mahmut Yeniçeri Ocağı içerisinden eli ayağı düzgün, devlet için mücadele edecek olan, yani padişah için mücadele edecek olan, sadık olanlardan bir ocak oluşturur. İsmi Eşkinci Ocağı'dır. Yeniçeri Ocağı'ndan seçer. Ama herkes değil. Padişah için sadık olanları. Dışında kalanlar ocağı kaldırır. Yeniçeri ne yapıyor? Islahatlara karşı çıkıyor. Yeniçeri ne yapıyor? Düzene karşı çıkıyor. Padişahın otoritesine karşı çıkıyor. Bu Yeniçerinin kaldırılması lazım. Vakayı Hayriye. Osmanlı'da hayırlı olay olarak geçer. Islahatlara karşı çıkan, otoriteye karşı çıkan Yeniçeri Ocağı 2. Mahmut tarafından 1826 yılında kaldırılmıştır arkadaşlar. Sonuç ne? Padişahın otoritesi artmıştır. Islahatların önü açılmıştır. Yerine Batı tarzı Asakiri Mansure-i Muhammediye, Muhammed'in Aslan Askerleri isimli ordu kurulacaktır. Yine eyaletlerde tımar sisteminin bozulmasına paralel redif birlikleri kurulacaktır askeri olarak. Geldik Sultan Abdülmecit dönemine. Hani şu yok mu İznik Savaşı'nda Avrupa'nın devlet yardımını isteyen. İlk olarak Londra Sözleşmesi. Evet, Mısır uluslararası alanda görüşülmüştür. Ya Osmanlı'nın bir bölgesini Avrupalıların görüşmesi ne demek? Osmanlı'nın egemenlik haklarının çiğnenmesi demek arkadaşlar. Mısır'da böyle bir süreç. Ama Abdülmecit'in yardım isteği var. Evet, Mısır için bir sözleşme imzalanır. Sözleşmeyle Mısır'a özerklik verilir. Yani Mısır valiliği Kavalalı ve oğullarına aittir. Mısır iç işlerinde serbest olacaktır. Mısır valiliği saltanata dönüşecektir. Kavalalı ve oğullarına ait olacaktır. Yani Osmanlı'nın bir bölgesini valiliğin Osmanlı değil, saltanat belirleyecek. Saltanat dönüşmüştür. Bu ne demek? Osmanlı'nın egemenlik hakları çiğnendi demek. Geldik Boğazlar Sözleşmesi'ne. Biliyorsunuz ki Hünkar İskelesi Anlaşması 8 yıldı. Uluslararası soruna dönüşecekti. Osmanlı son kez egemenlik hakkını kullanmıştı. Şimdi Avrupalılar boğazlarımızı görüşüyorlar. Yine egemenlik haklarımızı çiğneyecek bunlar galiba. Evet, uluslararası alanda görüşülmüştür. Sözleşmeyle boğazlardan ticaret gemileri serbestçe geçecektir. Ve boğazlar uluslararası sular olacaktır. Hocam burada ne sıkıntı var? Bunu Osmanlı söyleseydi sıkıntı yoktu. Buna karar veren Avrupalılar ise bu senin egemenlik hakkının çiğnenmesi demektir. Ve boğazlar üzerindeki egemenlik hakları yok sayılmıştır.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne kadar sürecek Boğazlar sorunu başlamıştır. Artık Osmanlı için Boğazlar sorunu başlar. Ta ki Montreux'e kadar. Yani Montreux'u anlatmayacağız çünkü sınavda mesul değiliz. Evet, Boğazlarımız iç işlerimize karıştılar. Egemenlik haklarımızı yok saydılar. Mısır keza öyle. Geldik 1853-56 Osmanlı-Rus Savaşı, Kırım Savaşı'na. Evet, Rusların amacı belli. Sıcak denizlere inmek. Bir de kutsal yerleri bahane ediyorlar. Kutsal yer neresi? Ruslar için Kudüs. Şimdi Kudüs'te Müslümanlar var, Yahudiler var, Hristiyanlar var. Hristiyanlar içerisindeki Katoliklerin koruculuğu Fransızlara ait. Ruslar da diyor ki bölgedeki Ortodoksların koruculuğunu da biz istiyoruz diyor. Osmanlı buna yanaşmıyor. Yani kutsal yerlerden sorun dediğimiz konu şu. Kudüs'teki Ortodoksların haklarını korumak isteyen Rusların ve Osmanlı buna karşı çıkması. Süreçte Sinop'ta Osmanlı donanmasını yakmışlardır arkadaşlar. Evet, bu savaş sürecinde Sinop baskını yaşanır. Ruslar Sinop'ta Osmanlı donanmasını yakar. Böyle bir durumda Rusların bu siyasetine karşı gelen İngiltere, Fransa direkt Osmanlı'ya yardım eder. Savaş Osmanlı Devleti kazanmıştır. Yani bu savaşı, Kırım Savaşı'nı kazanan Osmanlı'dır. Ne oldu hocam? Denge siyaseti arkadaşlar. Denge siyasetini yine başarılı uyguladık. Anlaşmanın ismi ne? Paris Anlaşması. Evet, önemli bir anlaşma. Peki anlaşmanın maddelerine bakalım. Osmanlı Avrupa Devleti sayılacak, Avrupa hukukundan yararlanacaktır. Toprak bütünlüğünü Avrupalı devletler sağlayacaktır. Hocam iyi mi kötü mü? Arkadaşlar Avrupa Devleti saymamız iyi. Ama kendi toprağımızı onlar koruyorsa biz toprağımızı koruyacak güçte değiliz. Bu bağlamda evet olumsuz. Osmanlı Devleti azınlıklarla yeni ıslahat fermanı yayınlayacaktır. Yani Avrupalılar da bizi öyle sevdiği için korumuyorlar. Azınlıklar için ferman yayınlayacağımızı şart koşuyorlar. Biz de bunu kabul ediyoruz. Evet, Osmanlı Devleti ile Çar Rusya Karadeniz'de tersane açmayacak, donanma bulundurmayacaktır. Ya hocam, savaş Osmanlı kazandı. Neden Karadeniz'de tersane açamayacak, donanma bulundurmayacak? Ya Avrupa'ya göre Osmanlı kazanmadı. Avrupa'ya göre Osmanlı yenik. Bakın bu maddeden çıkaracağımız Avrupa'ya göre Osmanlı yenilmiş, İngiltere'ye göre yenilmiş, Fransa'ya göre yenilmiş. Çünkü tersane açtırmayacaklar bize. Evet, peki Boğazların statüsü nasıl olacak? Londra Anlaşması, Boğazlar Sözleşmesi'ne göre olacaktır. Peki Ruslar Boğazlardan geçemiyorsa yeni siyaseti nedir? Arkadaşlar sorulur, bir sosyal iki sorusu. Sosyal birde de sorulur. Rusların Boğazlardan geçememesi üzerine başlattıkları siyasetin ismi nedir? Panslavizm'dir. Nedir Panslavizm? Balkanlarda Slav Birliği sağlamak, yani Ortodoksları bir araya getirmek, oradan da Akdeniz'e inmek. Rusya Paris Anlaşması'ndan sonra Panslavizm siyasetini başlatacaktır. Evet ve bu savaşlarda ilk dış borcumuzu da İngiltere'den alırız arkadaşlar. Osmanlı ilk dış borcunu İngiltere'den almıştır diyelim.
Ve Sultan Abdülaziz dönemine bakalım. Avrupa'ya resmi ziyaretlerde bulunan ilk Osmanlı padişahıdır. Dikkat edin, resmi olarak ziyaret eden ilk Osmanlı padişahıdır. İlk demir yolumuz İzmir-Aydın yolu yapılmıştır. Bunu coğrafyada da sorarlar size. Osmanlı Medeni Kanunu Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlatılan İslam kurallarına göre mecelle yürürlüğe girmiştir. Genç Osmanlıcılar ve Jön Türkler. Bunlar meşrutiyeti ilan etmesi için Abdülaziz'e baskı yapmıştır. Abdülaziz de direnmiştir. Direndiği için de tahttan indirilmiştir. Hatta Abdülaziz'in iki bilekleri kesilmiş bir şekilde bulunur. İntihar ettiği söylenir. Yani Abdülhamit o yüzden Jön Türkler pazarlık yapmıştır Abdülhamit'le tahta çıkartma karşılığında meşrutiyeti ilan etmesi gerekmektedir. O da kabul etmiştir. Evet, ikinci Abdülhamit dönemine bakalım. Tersane Konferansı var. Nedir Tersane Konferansı? Avrupalı devletlerin Osmanlı topraklarını için bir araya gelmesi ve Osmanlı'nın Balkanlarda ıslahatlar yapması. Baskı yapılacaktır. Bunun üzerine de içte Jön Türkler, dışta Tersane Konferansı. Abdülhamit çaresiz istemese de meşrutiyeti ilan edecektir. Ve halk yönetimi ilk kez katılım imkanı sağlayacaktır. Ama anlatmıştık, birinci meşrutiyet göstermelik bir meşrutiyetti. Evet, şimdi Osmanlı-Rus Savaşı'na bakalım Abdülhamit döneminde. Rusların temel politikası sıcak denizlere inmek, Panslavizm. Rusların İstanbul Tersane Konferansı kararlarını kabul ettirmek istemesi. Evet, Rusların Paris Antlaşması'nı bozması. Bu arada bu savaştan dolayı biliyorsunuz ki meşrutiyet askıya alınmıştı. Hatırlayın. Bu nedenlerden dolayı Ruslar saldırır. Bakalım bu savaşta ne olacak? Ruslar saldırıya geçer, Osmanlı kaybeder. Ama kaybetsek de önemli başarılarımız var arkadaşlar bu 93 Harbi'nde. Batı'da mesela Plevne kahramanımız Gazi Osman Paşa öyle bir savunma yapar ki hatta şarkılar bile yazılmıştır. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne kahramanı. Doğu'da Gazi Ahmet Muhtar Paşa önemli başarılar elde eder ama sonuç Osmanlı kaybetmiştir. Yani bunlar başarılarımız. Hatta burada anmadan geçmemiz lazım. Bunu soracaklar size. Bu Erzurum savunmasında arkadaşlar bir Türk kadınımız var. Nene Hatun. 93 Harbi'nde Erzurum'daki Türk kahraman kadınımız Nene Hatun'dur. Anlaşmanın ismi Yeşilköy Anlaşması'dır. İstanbul Ayasofya Anlaşması'dır 93 Harbi'nden sonra. Maddelerine bakalım. Karadeniz ve Ege Denizi'ne sahip Büyük Bulgaristan Krallığı kurulacaktır. Yani düşünün, Karadeniz'den Ege'ye uzanan hatta Büyük Bulgaristan Krallığı kurulacak. Hocam Rusya ile savaştık. Ne Büyük Bulgaristan'ı? Panslavizm arkadaşlar. Bunlar Ruslar Panslavizm başarıya ulaştırmışlar. Yani Bulgaristan üzerinde nereye inmişlerdir? Akdeniz'e. Peki Avrupalılar buna evet der mi? Karşı çıkacaklardır. Bakalım ne olacak. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsızlık kazanacaktır. Elbe-i Selase Doğu Beyazıt Rusya'ya verilecektir. Bosna Hersek özerk olacaktır. Girit Rumlarıyla Ermenilerle yeni ıslahatlar yapılacaktır. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecektir.
Ayastefanos ağır bir anlaşma. Ancak bu anlaşma uygulanamaz. Neden? Çünkü Avrupalı devletler, dedik ya, Büyük Bulgaristan'ın Karadeniz'e Ege'ye uzanması, Panslavizmin başarıya ulaşması. Panslavizme karşı çıkacaklar, kabul etmeyecekler ve Berlin Konferansı düzenlenecek. Yani Yeşilköy, diğer ismiyle Ayastefanos Anlaşması imzalansa da uygulanamaz. Hocam Sevr Anlaşması gibi mi? Evet. Edirne Segedin Anlaşması gibi mi? Evet. İmzalanır ancak uygulanamaz. Ve Berlin Anlaşması imzalanır. Peki Berlin Anlaşması'nda ne olur? Bulgaristan üç kısma ayrılır arkadaşlar. İlk olarak